Merhaba arkadaşlar. Oyun Evi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir oyun oynayacağız. Asel, oyunumuzun adı ne acaba? Gösterir misin?
Bil bakalım kim?
Tabii siz bu arada Asel'i yeni tanıyorsunuz. Asel, kaç yaşındasın?
Altı.
Asel'imizin kanalı bu. Ee, Asel'le sizinle beraber çok güzel oyunlar oynayacağız. Ben babası olarak ona tabii ki yardımcı olacağım. Asel, oyunumuzu açar mısın?
Tamam, hemen açayım. Ee, çok kolay açılıyor.
Evet. Çok güzel bir oyuna benziyor.
Evet, daha ne olduğunu bilmiyoruz.
Bakalım neymiş. İçindekileri bir gösterelim. Neler çıktı Asel?
İlk önce oynama kılavuzu çıktı.
Oyunumuzun kılavuzu.
Ondan sonra kartlar çıktı, dört tane.
Evet, bunu göstereceğiz zaten size. Bir de ne var burada?
İki tane böyle bir şey.
Ne olduğunu az sonra öğrenelim. Bir de bak burada küçük parçalar var.
Evet.
Bu küçük parçaları Asel yerleştirir misin sen? Ben de oyunumuzu
Nasıl yerleştireceğim?
önce şöyle yapalım o zaman. Bakalım bu nereye?
Bakalım.
Neymiş bir bakalım. Önce oyunumuzun bakalım içinde ne varmış. Oyunumuzun kurulması plastik çerçeveden dikkatli bir şekilde çıkarın. Çıkarılmış parçaların üzerinde parçalar. Oyunu, oynamak istediğiniz karakter kartını diğer oyuncuyla birlikte seçin. Kartları oyun alanlarınızın arkasına şekilde gösterildiği gibi geçirin. Ha, bu kartları oyun kartımızın kartımızı neler var burada? Yeşil var. Gördüğünüz gibi yeşil aynı nesneler, mavi aynı nesneler. Bunların arka tarafında turuncu yine aynı
Turuncu. Arka tarafında var.
ve mavi. Turuncu, mavi, sarı, yeşil.
Bunlar ne?
Onları takıyoruz. Şöyle gördüğümüz gibi bunun arkasına yerleştireceğimiz için mesela maviden başlayalım. Maviyi seçelim mi Asel?
Olur.
Tamam.
Ben alayım hemen mavimi.
Sen de maviyi yerleştir bakalım.
Anam gitti.
Pardon, ben alayım.
İh. Şöyle mi yerleştiriyorduk?
Bu kısma geçiriyoruz. Mavi oldu mu?
Daha yeni oynadığım için daha hiçbir şey bilmiyorum.
Ama çok eğleneceksin eminim. Bak oldu işte. Şimdi küçük parçaları soru işareti var üzerinde arkadaşlar.
Şuraya takıyoruz.
Soru işareti olduğu için burada nesneleri seçmek için kullanıyoruz. Biz daha öncesinde bunu YouTube'dan yine araştırmıştık nasıl bir oyun olduğunu.
Evet.
Az çok bir bilgimiz var. Size de anlatacağız. Şöyle.
<laughs>
Burada nesneler var. Gördüğünüz gibi.
Şimdi Asel, burada nasıl oyun oynuyoruz biliyor musun?
Bilmiyorum.
Öncelikli olarak
Açtım bile ben.
evet, hepsini aç, tık diye sesi gelene kadar bunların hepsini, çünkü geri düşmemesi gerekiyor. Biraz oynuyorsak güzel oynayalım.
Don.
Evet, oyunumuzu tanıtmak için şimdi ben ee, kameranın olduğu bölüme geçeceğim. Çünkü kamerada izleyenler de ne olduğunu görsünler. Değil mi Asel? Sen de bu taraftan. Birbirimiz bilmeye çalışacağız ama seyircilerimize de anlatacağız.
Tamam.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi oyunumuza başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi kartlarımız var. Burada kartlarımız nelerden oluşuyor? Bir, yiyecekler var. İki, kara hayvanları. Üç, deniz hayvanları ve bizim seçmiş olduğumuz taşıtlar var. Biz burada taşıtları seçtik. Biz nasıl oynuyoruz? Soru soracağız şimdi. Hazır, Asel, soruların hazır mı?
Hı hı.
Soruların cevabı mutlaka evet hayırla bitmeli. Bunu unutma. Ee, evet, ilk sorumuzu soralım Asel.
Tamam. Seçtiğin araç uçuyor mu?
Seçtiğim araç uçmuyor. Hayır.
Tamam. O zaman uç.
Uçanları direkt elemiş oluyorsun. Uçanları kapatıyorsun. Sonrasında sıra bana geçti. Şimdi ben tahminde bulunabilirim. Ama tahminde bulunursam soru sormamam gerekiyor. Ee, soru sorma hakkımı kaybetmiş oluyorum. O yüzden de şimdi ilk baştan direkt tahmine girmeyelim. Çünkü doğru cevabı doğru tahmin eden buluyordu. Ee, sarı renkli mi?
Bakalım. Hayır.
Sarı renkli değil mi?
Değil.
Sarı renkli değilse o zaman sarı renkleri kapatacağım. Aslında evet demiş olsaydı diğerlerinin tamamını kapatacaktım. Şöyle. Evet, sorunu sor Asel.
Tamam. Uçuyor mu?
Benim seçmiş olduğum uçmuyor. Demin de sormuştun. Aynı soruyu sordun Asel.
Yüzüyor mu?
<laughs> Yüzüyor mu?
Hmm.
Evet. Yüzüyor mu diye mi soracaksın?
Hı hı.
Evet, yüzüyor. Demek ki yüzmeyenlerin hepsini kapatıyorsun.
Ne?
Yüzmeyenlerin hepsini kapat. Sadece yüzenler kalmış olması gerekiyor.
Ama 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 ama.
Mesela şimdi ben soruyorum sana. Sorabilir miyim?
Sorabilirsin. Neden sormayayım?
Beyaz renkli mi?
Evet.
Beyaz renkli ise görmüş olduğunuz gibi. Aa, burada bir de araba varmış. Onu da kapatamıyorum. Diğerlerinin tamamını kapatıyorum.
Cevap üç şıkkım kaldı. Evet, şimdi sıra sende Asel. Tahmin edebilirsin ya da soru sorabilirsin.
Tamam. Seçtiğin ara.
Ama soru soramazsın sonrasında, tahminini yaptığın zaman soru soramazsın. Evet, tahmin et bakalım.
Tamam. Seçtiğin aracın sayısı beş mi?
Hayır. Soru hakkın gittiği için sıra şimdi sıra bana geldi. Ee, Asel, bu yüzüyor mu?
Ee, hayır.
Yüzmüyor. O zaman yüzeni de kapatıyoruz. Evet, şimdi sıra sende.
Tamam. Ne sorsam?
Soru sor.
<laughs> Seninkinin tekerleri var mı?
Benimkinin tekerleri yok.
Yok mu? O zaman tekerler olanı kapatıyorum ben.
Evet, tekerleri olanları kapatıyorsun. Şimdi bende sıra.
Evet.
Tahmin hakkımı kullanabilir miyim? Soru sormayacağım. Tahmin etmek istiyorum bu sefer.
Tamam.
sekiz mi?
Bakalım, bakalım. Doğru.
Doğru mu? Evet, görmüş olduğunuz gibi oyunu ben kazandım. Benim tahminim neydi acaba? Bir tahmin daha bulun.
Tamam. Senin tahminin herhalde.
Benimki de beyaz. Benimki de beyaz.
O zaman karada şey denizdeysem
Evet, kaç numara?
on beş.
on beş numara. Görmüş olduğunuz gibi benimki de on beş numaraydı.
Benimki de bu.
Asel'inki de sekiz. Asel, yeni bir oyun daha tanıtmış olduk.
İkincisini de oynayalım mı?
Söylemek ikincisini sonra diğer videoda oynayacağız. Evet, abone olmayı unutmayın. Bize destek olmayı unutmayın. Yeni oyunlarımızla karşınızda olacağız.
Görüşürüz. Güle güle.